Gel.
Efendim, Bahar Hanım sizinle görüşmek istiyor.
Müsait değilmiş dersin.
Söyleyeceklerim vardı.
Sen çıkabilirsin.
Beni iyi dinle. Ömrüm boyunca ne istersen, ne dilersen yapacağım. Sen adam gibi adamsın. Benim aradığım adamsın. Sen nasıl istiyorsan öyle olacak.
Bahar.
Sen o masaya oturmadın ya. Hayatımda gördüğüm en cesur, en delikanlı adamsın.
Bir sakin ol. Delikanlı mıyım, cesur muyum bilmem ama en önemlisi ben evliyim Bahar.
Evli olman benim seni sevmeme engel değil ki.
Ama benim için engel.
Daha önce olmamış.
Sözlerim var. Verilmiş sözlerim var.
Ben senden hiçbir söz istemeyecek kadar seviyorum seni.
Bahar, senin duyguların karışmış. O yüzden senden rica ediyorum. Odana git.
Gitmem.
Hani ne dersem oydu. Sağ ol.
Odana git demiştin. Benim odam burası.
Afiyet olsun efendim.
Teşekkür ederim.
Abi. Günaydın.
Günaydın.
Dün gece yaptığın şeyi sıcağı sıcağına konuşmak istemedim. Tabii evde de kötü şeyler olmuş. Üstüne üstüne gelmek istemedim. Ama bir açıklamam vardır diye düşünüyorum. Ceren abla sana ihanet falan filan diye fazla çıkışmış. Çok üzülmüş. Çok da pişman. Onu da söyleyeyim.
Günaydın. Merhaba İlyas.
Abi burada tam olarak ne oluyor? Bahar burada ne arıyor?
Benim işe yaradığım yok İlyas. Ben aradığımı buldum. Neyse, sizin konuşacaklarınız vardır. Ben aşağıdayım.
Bu, bu, bu gördüklerim ne demek oluyor abi?
Neyini soruyorsun İlyas? Her şey gördüğün gibi.
Evlisin sen evli. Abi sen evlisin ya.
E
Hani sen aldatmazdın abi. Hani bir söz vermiştin.
kendimi aldatmışım.
Tutamayacağım söz vermişim.
Ceylan abla bunu duysa ne olur biliyor musun?
Benim kimseden gizlim saklım yok. İlyas, Ceylan beni sevmediğini söyledi. Bahar da sevdiğini söyledi. Ben de sevilmeyi seçtim.
A T V YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.